Elimde Anadolu'ya özgü kuşlar serisinden dikkuyruk için basılmış olan bir hatıra para görüyorsunuz. Bu Anadolu'ya özgü kuşlar serisi 2018 yılında basılan seri. Bir de 2019 yılında basılan serisi var. Onunla karıştırılmasın. Dikkuyruk parası da aslına baktığınızda aynı figürden iki tane var. Bir 2018 yılındaki seride karşımıza çıkıyor. Bir de daha önce 2001 yılında basılmış olan bir gümüş para seti var. O zaman karşımıza çıkmıştı. Bu 2001 yılında basılan gümüş para seti yuvarlak değil kare olarak basılmıştı. 28 mm 28 mm çapında. 925 ayar gümüş olarak basılmıştı. Arka tarafında da 7,5 milyon lira yazıyordu. Ama bu 2018 yılında gördüğümüz para, görüyorsunuz ön yüzünde yine aynı görsel var. Yuvarlak olarak basılmış. Bu 32 mm çapında basılmış. Arka tarafına baktığımızda ise bir kuruş yazdığını görüyoruz. 2018 Darphane'nin amblemiyle beraber bir kuruş olarak yazılıyor. Bunun alaşımı nasıl? %15 nikel, %75 bakır, %10 çinko olarak basılmış bir para bu. Peki dikkuyruk nedir? Ondan da biraz bahsedelim. Dikkuyruk aslında Anadolu'ya özgü kuşlar serisinde biraz ördeğe benzeyen bir kuş görüyorsunuz. Tabi burada renklendirme yapılmadığı için çok belli olmuyor ama gagasının ön tarafı mavi olan bir kuş. Soyu azalan, tehlikede olan kuşlardan bir tanesi. Uzunluğu 4.3-4.8 santim uzunluğunda, 660 gram da ağırlığında olan bir kuş. Aslında hani isminden de anlaşılacağı gibi kuyruğu da dik arka tarafta görüyorsunuz. 2018 yılındaki paralardan dikkuyruk için basılmış olan hatıra para bu şekilde. 2018 yılındaki diğer hatıra paraları, Anadolu'ya özgü kuşlar serisindeki diğer hatıra paraları yan taraftaki video linklerine tıklayıp izleyebilirsiniz.